Merhabalar. Nasılsınız canlarım? Umarım iyisinizdir. Ben e, sizlere şu an e, bir nohut açılımı yapmak istiyorum. Ama e, bunu her şeyin üstüne yapmak istiyorum. Yani işte genel olarak e, beni seviyor mu? Düşünüyor mu? Aklında mıyım? E, neler olacak? Üçüncü bir kişilik var mı? Sadece genel bir açılım olarak bunu kısa bir şekilde yorumlamak istiyorum. Dilerseniz başlayalım. Ha, pardon. Sabah kahvesini unutmayalım lütfen. Evet. Bütünümüzün hayrına olsun. Ve başlayalım. İlk sorumuz, bizi seviyor mu? Evet. Bakalım aklımızdaki kişi bizi seviyor mu? Arkadaşlar şu an e, fikri, düşüncesi terazide. Mutlu. Yalan söyleyemem. Birlikte olmak istiyor. Yan yana olmak istiyor. Bir araya gelmek istiyor. Ve bu arkadaş, bu kişilik sizi çok seviyor. Bu kadar söyleyeyim. Bu kişilik sizi çok seviyor. Ne kadar da aklı terazide olsa, fikirleri tam oturmamış olsa, biraz gidip gidip gelse ama yine de bu sizi çok seviyor. Bir arada olmak istiyor ve sizinle birlikte olduğu zaman içine bir ferahlık doğuyor, bir iyilik doğuyor, bir güzellik doğuyor ve sizinle çok mutlu oluyor. Evet. Ve şu an ne soralım? Aklında benden başka biri var mı? Bir de bunu soralım. Bakalım bize ne cevap verecek? Bütünümüzün hayrına aklımdaki kişinin aklında benden başka biri var mı? Aklını karıştıran biri var mı? Düşündüğü biri var mı? Bir de bunu soralım. Bakalım bize ne cevap verecek? Hayır. Aklında bu kişinin hiç kimse yok. Düşünmüyor.
Hiç hiç kimse yok. Sadece tahminim bu e, iş için olabilir veya e, sizden uzakta bir yerde olabilir. Gidip geldiği bir yol var. Devamlı e, hareket halinde e, gidip geliyor. Ama aklında kesinlikle ne başkası ne hayatında başkası, hiç kimse yok canlarım benim. Sadece dediğim gibi gidip geldiği bir yol var. Bir yola gidip geliyor. Ee, sizden tahminim biraz uzakta bu kişi. Ama burada da aynı şey çıkmış. Bir arada olmak istiyor. Üçüncü bir kişilik etkisi yoktur. Ve soralım. Bu kişi bizim kaderimiz olacak mı? Hadi bakalım. Bununla sonumuz olacak mı? Biz bu kişiyle evlenebilecek miyiz? Biraz zaman çıktı canlarım. İnşallah bu zaman uzun bir zaman olmaz ama biraz zamanımız var. Ama yok değil. Kesinlikle. Asla yok değil. Şu an bu kişi tek, yalnız, hayatında kimse yok. Olmayacak değil. İçerideyiz, yanındayız, kalbindeyiz. Ama biraz beklememiz lazım. Buna e, ya bir ya üç diyebilirim. Bir ya da üç vakit içinde, e, bir yıl ya da üç ay içinde bu konuyla ilgili güzel bir haber alacaksınız ve ona doğru gideceksiniz. Bugün falımız çok çok güzel geldi. Çok çok iyi geldi. Ve bir de soralım bakalım. Bu kişiyle evlenince ben mutlu olacak mıyım? İyi olacak mıyım? Bir de bunu soralım. Evet, kaderimizde evlilik var. Ve bu evliliğin sonu iyi olacak mı? Ben bununla evlenirsem mutlu olacak mıyım? Bir de bunu soralım. Bakalım bize ne cevap verecek. <clears throat> Maşallah diyelim. <coughs> Pardon. Maşallah maşallah. Evet canlarım benim. Hiç korkmadan, hiç yanılmadan diyebilirim ki çok mutlu olacaksınız. İyi ki olmuş diyeceksiniz, bir evlilik olacak. Çok güzel geldi ve sonsuza kadar inşallah diyelim birlikte olacaksınız.
Evet canlarım benim. Çok kısa bir video oldu ama ufak bir açılım yapmak istedim. İnşallah size hitap edebildim. İnşallah sizi bu falla mutlu edebildim. İnşallah dediğim gibi çok güzel olur, çok iyi olur. İnşallah çok mutlu olursunuz. Teşekkür ediyorum. Takipte kalın. Bizi takip etmeyi, bize abone olmayı, bizi beğenmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Hoşça kalın.